Ne? Ne? Bana hangi karakter çıktı arkadaşlar bir bilseniz. Bugün çıkmadı, bir böyle üç gün önce falan çıktı ama ne çıktı bir bilseniz. Seçenekler: A. Leon, B. B, C. Crow, D. D yok. Hangisi? Crow. Arkadaşlar bana zaten ismim gördüğünüz gibi ismimle de uyumlu oldu. Çok güzel oldu. Ama arkadaşlar benim hem kromatiğim var hem de efsanem var. Neden ismimi şey değiş ay ad rengimi böyle şekil şükür şeyler çıkmıyor? Onu yorumlarda yazarsanız sevinirim. Şimdi arkadaşlar tek tek hesaplaşmada arkadaşlar bir de ben Power Play ligine başladım. Böyle çok güzel bir lig. Yani yıldız gücünüz olmasını öneririm. Çünkü böyle orada maçlar kazanıyorsun. Bir tane puan gibi bir şey topluyorsun. Sonra bunun da sezonu var. Bitince ona topladığın puana göre şey alıyorsun. Ee, yıldız puanı. Çok güzel. Ama sadece yıldız gücü olan karakterler girebiliyor. Neyse. Şimdi hemen Crow'la bir maça girelim. Tabii arkadaşlar ben kupasını kastım. Ve seviyesi düşük olduğu için artık hiç kasamıyorum ama size göstermek için videoyu açtım. Şu an saat on elli, on bire gelmek üzere. Ve bugün çok erken kalktım. Tam altıda kalktım arkadaşlar. beşi elli geçe. Neyse şimdi şu kutuyu alabilir miyiz? Alamayız. Çünkü hani bizi bir vuruşta öldürebilir. Tehlikeli bir tehlikeli bir karakter. Evet şöyle bekleyelim. Bana da almayın. Hiçbir işim yok buralarda. Yanlışlıkla girdim. Evet şu an bir tane Tara beni görüyor. Ay Sprout. Ay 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 yeter.
Arkadaşlar bu arada tam tamına otuz karakterim oldu. Ve Brawl Pass'ı da bitirdim. Brawl Pass'ı da bitirdim yani baya baya bir şeyler yaptık. Evet arkadaşlar, size hemen karakterlerimi göstereyim. Bu arada Crow'la tek karakter challenge yapmayı düşünüyorum. Şimdi El Primo, Nita, Emz, Jackie, Colt, Shelly maxlanmak üzere, sadece bir tane yıldız gücüne ihtiyacı var Shelly'nin. O da yarı bandı. Rosa, Bull, Daryl, Bibi, Carl, Brock, Dynamike, Max, Rico, Tick, sekiz bit, Barley, Gene, Mortis, Frank, Bo, Jesse, Nani, Piper yani Piper, Poco, Surge, Penny, Pam, Crow. En sevdiğim karakter Crow ile Surge. Çıkmayan da şu an sekiz karakterim var. Bir her türlü çıkaracağız da diğerleri biraz zor. Gizemlilerden. Yani diyeyim ki bu hesabı yakında karakter olarak maxlarız. Belki de bir yıl sonra. Arkadaşlar şu an on dokuz aboneyiz kanalda. yirmi abone olmamız sadece bir abone kaldı. Abone olsanız ne olur ya. Bir tane abone işte. Bir tane abone olun bir kez. Sanki ne olacak? Tut tut. Ah, size bir de ultisini gösterebilsem keşke ya. Of. Arkadaşlar savaş topunda da oynayalım da ultisini falan da gösterebilirim. Bu arada arkadaşlar lütfen bana videonun altında yorumlara video fikirlerinizi yazın. Hangi şeyleri oynayalım yazın, oyunları lütfen. Böyle video fikri olmak kolay olmuyor. Bulamıyorum. Ay. Neyse. Al şunu, bana dokunma. Ben kuşum, bana dokunmak haksızlık olur. Kuş öldürüyorlar ya.
Hayır. Bir an içerimdeydi. Zehirle de ultim doldu arkadaşlar. Arkadaşlar size bir tane detay söyleyeceğim Crow'la ilgili. Biliyorsunuz ki Crow böyle hançer fırlatıyor ve biz düz gittiğini sanıyoruz ama benim bir kere internet durdu ve fark ettim ki dönmeden gidiyor. Ay dönerek gidiyormuş. Kaka. Evet, ultisi de bu işe yarıyor. Ölme. Ölme, ölme, ölme. Hadi Brock, hadi. Bak biz bunları oyalıyoruz. Yes. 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 Easy. Easy peasy. Evet, savaş topunda devam edelim. Thomas Micro. Bibi onu da atarsa ben şok. Arkadaşlar sanırım siz bu videoyu tahmin yürüteceğim. on bir, on bir on beşte, on bir yirmi beşte anca izlersiniz. Çünkü videonun yüklenmesi bir uzun. Yanlış yere attı. Ben kralım, bana dokunamazsınız. Ben efsaneviyim, bana dokunamazsınız. Macera benim. Ya, ya, üf. Taktik yapacaktım ya. Ka- kaleyi kapat, kaleyi kapat. Sen kaleyi kapat. Neyse. Gol olmadı. Önemli olan da bu. Ama Frank var. O Frank bende. Hadi be. Onu da bir zahmet at ya. Nasıl düşünüyorsun?
Teacher. Feature. Ya Sprout ya ben ben ne yapayım ya? Evet, hemen Crow bırakıyoruz. Nita ile oynamaya başlıyoruz dermişim. Demem tabii ki öyle bir şey, neden değil. Evet. Ya arkadaşlar efsanevi çıktı. Çok sevindim. Teşekkür teşekkürlerimi sunuyorum Supercell'e ama Leon çıksaydı sanki daha iyiydi. Çünkü her zaman Leon'un görünmezliğiyle birilerini kandırmak istemişimdir. Mesela bir çalıya görünmezliğin var, gidiyorsun. Karşında bir e, Nita var. Sonra o senin çalıda olduğunu sanıyor. Görünmezliğini basıyorsun, onun yanına gidiyorsun. Hiç beklemediği bir anda onu öldürüyorsun. Yani kötü mü? Bana bunu siz söyleyin. Kötü mü? Save this please. <coughs> Hayır. Evet Max, şimdi al. Ay pardon. Yeah. Hadi be. Max, onları öldürürsen atarsın zaten. Ama öldürmek sandığımız kadar kolay değil. Yani Surge adam ya, Surge. Crow'u iki vuruşta alır da Max alamaz mı? Crow'un canı düşmüş. Hiçbir şey anlamadım kendi dediğimden, boşver. Bırak o topu. Kırmızı kart veririm. Bırak o topu. Bırakın. Mama Mama macera, başta facia, sonu harika, yarış bu adeta. Şahın sakın değil falan demeyin bence bu oyuna katılmak. Deneyin bence. Taktik maktik yok, hadi bakmam Şakir'le başa çıkamam.
Olursa olsun kötülere kanmaz. Ama yine aldırmaz. Atmak üzereydim. Üflerimi gönderiyorum. İçim yanıyor ya. İçim yanıyor. İçim yanıyor. İçim yanıyor. İçim yanıyor. Arkadaşlar hemen hemencik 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 geliyorum.
Eski Latince'de bu canavara Carabirus Diabolus Santi baş denmektedir. Ancak halk arasında bu canavara Karabaş diye hitap edilir. Karabaş mı?
Aa, ben video durdurmamış mıyım ya? Ha tamam, durdurmuşum. Köpekli balık. Arkadaşlar biraz da Kral Şakir Korsanlı Diyar Korsanlar Diyar şarkısıyla oynayalım. Oha! Gale Market'te satıyor lan. Aa, bak planı ne güzel olmuş. Vallahi çok beğendim. Şöyle kutumuzu da açalım. Oha! Ah şuradan bir insan satın al satın al demek ister. Basar ama. Neyse biz şuradan Crow'un güç puanını alalım ya. Ve yükseltelim ikinci seviyeyi.
Arkadaşlar sizi Kral Şakir müziğiyle baş başa bırakıyorum.
Kalkanı düştü, ultra mega bombastik düzenimiz var. Zaferle çıktık Bermuda'da kuru kafaların adasından. Kralımız Şakir artık efsanelerin kitabında. Can can canavar canavar geliyor, gel abi gel, topla da gel. Her yeri yıkıyor, eziyor, geçiyor, dur abi dur, orada bir dur. Can can canavar canavar geliyor, gel abi gel, topla da gel. Her yeri yıkıyor, eziyor, geçiyor, dur abi dur, orada bir dur.
Arkadaşlar tekrar tekrar başlayacak. Yani bitti ama tekrar başlayacak. Öyle ayarladım. Biraz zaman verirseniz başlar.
Eski Latince'de bu canavara Carabirus Diabolus Santibaş denmektedir. Ancak halk arasında bu canavara Karabaş diye hitap edilir. Karabaş mı?
Yine portala girdik, gemilere bindik, nereye gittik?
Korsana karşı, kötülere karşı dik durabildik, vay vay. Necati Remzi, Canan ve Şakir el ele verdik, hey hey. Dalgalı malgalı köpekli balıklı sularda yüzdük, vay vay. Eyvah canavar Tahsin geliyor altın
Arkadaşlar bir dahaki videomuzda bu sefer de Kral Şakir oyun zamanının şarkısıyla oynayacağım.
ultra mega bombastik düzenimiz var. Zaferle çıktık Bermuda'dan kuru kafaların adasından. Kralımız Şakir artık efsanelerin kitabında. Can can canavar canavar geliyor, gel abi gel, topla da gel. Her yeri yıkıyor, eziyor, geçiyor, dur abi dur, orada bir dur. Can can canavar canavar geliyor, gel abi gel, topla da gel. Her yeri yıkıyor, eziyor, geçiyor, dur abi dur, orada bir dur. Eğlence var, macera var, her şey var ama nakarat yok. Nakarat yok, yine nakarat yok. Nakarat yok, yine nakarat yok. Nakarat yok ama canavar var. Nakarat yok ama canavar var. Nakarat yok ama canavar var. Yine nakarat yok ama canavar var. Hür müzeyyen en kötü korsan, orada bir dursan. Karşında Şakir, kötü kötü işleri yapmana engel tüm kilosuyla. Necati abi korsana karşı en önde kim var? Hoplaya zıplaya bravo Remzi. Hallediverdi her şeyi birden, aklını kullana kullana cana. Eyvah canavar Tahsin geliyor altın topunun yanından. Kalkanı düştü, ultra mega bombastik düzenimiz var. Zaferle çıktık Bermuda'dan kuru kafaların adasından. Kralımız Şakir artık efsanelerin kitabından. Can can canavar canavar geliyor, gel abi gel, topla da gel. Her yeri yıkıyor, eziyor, geçiyor, dur abi dur, orada bir dur. Can can canavar canavar geliyor, gel abi gel, topla da gel. Her yeri yıkıyor, eziyor, geçiyor, dur abi dur, orada bir dur.
Arkadaşlar son olarak bir de biz söyleyelim ve videomuzu bitirelim. Tabi tekrar başlasın. Siz de bana eşlik etmeyi unutmayın arkadaşlar. Sesimi duysun diye kıstım. Bana eşlik etmeyi unutmayın dediğim gibi.
Eski Latince'de bu canavara Carabirus Diabolus Santibaş denmektedir. Ancak halk arasında bu canavara Karabaş diye hitap edilir. Karabaş mı?
Yine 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 portala girdik, gemilere bindik, nerelere gittik, hey hey. Korsana karşı, kötülere karşı dik durabildik, vay vay. Necati Remzi, Canavar Şakir, el ele verdik, hey hey. Dalgalı mavgalı, köpekli balıklı sularda yüzdük, vay vay. Eyvah canavar Tahsin geliyor, altın topumuzu fırlat. Kalkanı düşsün, ultra mega bombastik şemiz var. Zaferle çıktık, ben buradan kuru kafalının adasından. Kırmızı Şakir artık efsanelerin kitabında. Canavar canavar geliyor, gel abi gel. Her yeri yıkıyor, eziyor geçiyor, dur abi dur. Orada bir dur. Can can canavar canavar geliyor, gel abi gel. Topla da gel. Her yeri yıkıyor, eziyor geçiyor, dur abi dur. Orada bir dur. Var, macera var. Her şey var ama nakarat yok. Nakarat yok yine nakarat yok. Nakarat yok yine nakarat yok. Nakarat yok ama canavar var. Nakarat yok ama canavar var. Nakarat yok ama canavar var. Yine nakarat yok ama canavar var. Mümin bizi yani en kötü korsan orada bir dursan karşında Şakir kötü işleri yapmaya engel. Suyla Necati abi buna karşı en önde kim var? Hep bir bravo. Her şeyi birden halledeceğim canavar. Eyvah canavar Tahsin geliyor. Altın topumuzu fırlat. Kalkanı düşsün. Ultra mega bombastik füzemiz var. Zaferle çıktık. Ben buradan kuru kafaların adasından. Artık efsanelerin kitabında. Can can canavar canavar geliyor. Gel abi gel. Topla da gel. Her yeri yıkıyor, eziyor, geçiyor. Dur abi dur. Orada dur. Son canavar canavar geliyor. Gel abi gel. Topla da gel. Her yeri yıkıyor, eziyor, geçiyor. Dur abi dur. Orada bir dur. Evet arkadaşlar, şu maçımız da bitsin. Ve videomuzu da bitirelim. Evet, sildik. Hayır. Nine. Nine. Arkadaşlar ultiyi kullanmazsam ölüyordum. Aa, yazık kaldı. Oy. Evet, biz, siz buna kafayı takmayın. Bu mesaja.
Acele yıkıyor, geçiyor, geçiyor. Dur abi dur. Orada bir dur. Can can canavar canavar geliyor canavar. Hadi yıkıyor, geçiyor, geçiyor. Dur abi dur, e, orada bir dur, e, dur abi dur. Orada bir dur. Ha, ha! Ne oluyor lan? Lan ne oluyor? Böyle şeyleri hak etmiyorum ben. Ben Crow'um, bana bunu yapamazsınız. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna gelelim. Daha fazla böyle Brawl Stars videoları istiyorsanız video bol bol like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni gelen videolardan haberdar olmak için videoları bildirimleri açın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.